Evet. Efendim merhaba.
Evet.
Epey de görüşmüyorduk sizinle.
Evet, görüşemedik aynen. Böyle kadınları ilgilendiren durumlarda biliyorsunuz zayıflama ile ilgili her zaman buradayım.
Evet. Peki zayıflamak kadınlar, aslında siz tabii spor pilates atlıyorsunuz ama pilates yapamayanlar için ne tavsiye ediyorsunuz? Size öyle söyleyeyim.
Şöyle, pilates zaten herkesin hayatında ekmek gibi, su gibi olmalı. O bir nimet yani bize gerçekten Allah'ın verdiği bir nimet. Pilatesi yapacağız bir defa, o şart. Ama onun dışında da işte doğru beslenerek ve işte bir takım takviyeler alarak bu şekilde, bugün burada o yüzden bulunuyoruz zaten. Ben o takviyelere de karşı değilim. Ama önce pilates yapmazsan, işte sürekli hamili gırtlak yersen, yani önüne gelen her şeyi yersen o zaman seni ne cihaz kurtarır ne bir başka bir şey kurtarır. Yani bir insan önce karar vermesi gerekiyor.
Özlem Hanım duymasın.
Yo, Özlem Hanım'la biz aynı fikirdeyiz. O her zaman sağlıklı beslenmeyi destekliyor. Sağlıklı beslenecek. Yani o hiçbir zaman şunu demedi. Ben duymadım ondan böyle bir şey. Herkes her şeyi, abur cuburları yesin, gelsin bu cihaza girsin, iş çözülsün. Öyle değil. Hani birbirini destekleyen şeyler bunlar. Zaten sağlıklı da bir şey. Yağların azalması, vücut oranından yağ oranının düşmesi hem kolesterol açısından hem şeker açısından her anlamda sağlıklı bir şey. Yaş ilerledikçe metabolizma yavaşlıyor biliyorsunuz. O da çok mühim bir şey. Metabolizma yavaşladıkça ne yapacağız? Biz daha fazla hareket etmeliyiz. İşte bu tarz cihazlardan yararlanmalıyız. Yağ oranımızı düşürmeliyiz. Bunlar bir bütün yani. Karar vermek lazım. Bu bir sağlıklı yaşam modeli. Sağlıklı yaşam modelini karşılamak, kabul etmek, onaylamak ve kendi hayatına geçirmesi gerekiyor herkesin. Günümüz bunu istiyor bizden artık. Çünkü hava kirliliğini görüyorsunuz. Maşallah birçok insan sigara kullanıyor. Keşke kullanmasa. Pilates'le sigarayı çok bıraktırdığım insan var. Yıllardır hem televizyonda hem DVD'de hem şu an YouTube biliyorsunuzdur. Çok kilo verdirdiğim, işte çok sigarayı bıraktırdığım insan var ve herkes daha genç ve güzel görünüyor. Neden bu olmasın öbürü olacağını? Aynı zamanda bir şey daha söylemek istiyorum. Antidepresan.
Şarkı mı söyleyecekler?
Nasıl?
<laughs> Antidepresan şarkısı.
<laughs> Antidepresan şarkısı gelebilir burada. <laughs> Antidepresan, pilates antidepresan, doğru nefes terapisiyle gerçek bir antidepresan. Yani ilaç içmelerine gerek yok. Yeter ki pilates yapsınlar.
Depresyondan çıkmanın kısa yollarından bir tanesi diyebilir miyiz?
Yani şöyle 10 seansta panik atakta çok güzel sonuçlar aldık yıllardır. Bunları ben hep daha önce çok anlattığım Pilates kitabında da bunu çok güzel anlattım. Yazdım da bu kitabı ben. Yıllardır insanlara hani bunları öğretmeye, anlatmaya, paylaşmaya çalışıyorum biliyorsunuz.
Panik atakta 10 seansta panik atağı yok ediyorsak demek ki bu güzel bir yol, yani güzel.
Size de yararlı oldu mu? Yani mesela.
Bana çok yararı oldu. Neden? Çünkü ben dünyanın en büyük acısını yaşadım biliyorsunuz.
Evet.
Yaşamaya da devam edeceğim.
Allah rahmet eylesin.
Pilatesle ben gerçekten ayakta duruyorum. Yani bu benim için, ben bunu hani bana soruyorlar, hani seni hayata bağlı görüyoruz, hani iyi görüyoruz, her zaman iyi ol, her zaman güzel dileklerini görüyorum insanların. Çok güzel ama tabii nefes, pilates, sağlıklı yaşamı hayatımın içinde çocukluğumdan beri zaten devam ediyor olması bana çok büyük bir artı.
Sizin de çok güzel tatlı anılara da sahibiz o konularda.
Tabii ki.
Haberlere sahibiz.
Ben buradan bunu yaşayan annelere de öneriyorum. Muhakkak hani kendilerine zaman versinler. Hani çünkü acının içine girdiğinde orada kayboluyorsun. Ve hani
Bir şekilde kaçış diyebilir miyiz?
bir şekilde kaçış, onun zaten oradan çıkamıyorsun oraya girdikten sonra. Ama hani muhakkak tutunacak herkesin bir dalları var. Benim için tabii ki bir oğlum var. Yani ona hep iyi görünmek isterim. Ailem var, eşim var. Yani iyi görünmek isterim, iyi olmak isterim. Herkes beni Türkiye'ye mal olmuş bir insanım. Yani kötü görünmek istemem. İnsanlara güzel rol model olmak isterim. Hep de öyle olduğuma inanıyorum. Burada da bu çok büyük bir sınav benim için. Burada da onu yapmaya çalışıyorum. Yani insanlara, bunu yaşayan annelere güzel rol model olmak istiyorum.
Belki de sizin çıkış noktanız bir bakım bu oldu. Yani diğer annelere belki de siz de destek olmuş oldunuz.
Yani ağlaması, kendini bırakması çok kolay. Yani o kolay tarafı bu işin. Tabii ki ben de çok ağlıyorum. Ben de tabii ki bırakıyorum ama orada çok kalmamaya çalışıyorum. Yani hani ben de herkes gibiyim ama hani ben işte doğru nefes, pilates, yoga bunlardan yararlanarak zaten bunlar benim hayatımın bir parçası oldu. Birdenbire girmedi biliyorsunuz, yıllardır bunları öğretiyorum. Televizyonlarda, işte YouTube'da, DVD'lerde. Hayatımın parçası olduğu için buradan destek alıyorum diyebilirim. Yani bu şekilde kendimi ayakta tutuyorum.
Sosyal medyada da sizi böyle sanki çok kolay atlatmış gibi görüyorlar. Belki biraz yanıltıcı olabiliyor mu acaba?
Yani sosyal medya şöyle, esasında sosyal medya bir, ya her şeyi çok mu bozdu sosyal medya bilmiyorum. Bir şekilde ayak uydurmak zorundayız. 2000'in başlarında ne güzeldik ya, böyle ünlüler daha mı böyle, hani böyle ünlüler daha mı Ulaşılmazdı.
Biraz şöyle alabilir miyiz? Evet.
Daha güzel anılarımız var mesela, değil mi? Hani güzel şeyler yapıyorduk, daha güzel şeyler oluyordu.
Evet.
Şimdi böyle her şey ayaküstü. İşte oradan resim çekiyor birisi, tak diye ona gönderiyor. Sizler haber yapıyorsunuz falan. Yani hani böyle basite iş sosyal medya aracılığıyla biraz basite indi. Yani biraz böyle tadı mı kaçtı, keyfi mi kaçtı bilmiyorum.
Tarkan biraz geri geri çeksene.
Olmazsa da olmuyor. Dünyaya ayak uydurmak zorundayız.
Sizi yanlış anlıyorlar mı orada?
Zaman zaman yanlış anlıyor da olabilirler. Ben elimden geldiği kadar zaten iş odaklı, pilates, sağlıklı yaşam. Hani vermek istediğim şey, mesajlar onlar. İnsanlarla bunları paylaşıyoruz. Bir yandan da iş kapımız oldu bizim sosyal medya. Hani dedim ya, o değişti. Eskiden biz hep beraberdik. Sizinle güdrü halinde yaşıyorduk, değil mi?
Evet.
Oradan oraya, oradan oraya gidiyorduk. Hatırlarsın çok net.
Evet. Evet.
Çok eski tanışıyoruz seninle.
Evet. Evet.
Diğer arkadaşlarımızla da öyle. Yani kameraman arkadaşımız, o kaç yıldır biz yani hep birlikteyiz yani.
Birlikte hep kaç tane işe geldi sizinle.
Tabii tabii, dünya kadar birlikte.
Oğlunuzla birlikte yapmıştık çok dışarı.
Aynen Pars'la birlikte de çok yaptık, çocuklarla birlikte. Hani bir sürü anılarımız var. Onlar güzeldi bence.
Evet.
Değerliydi. Yani şu anda ben onu anlıyorum. Sosyal medya böyle çok hızlı tüketim. Tak izliyor insanlar, bitiyor. Next, sırada ne var falan. Hani böyle.
Ve o hale geldi.
Bir de böyle çok fazla çocuklarda da görüyorum işte bağımlı gibi. Açıkçası bana biraz sıkıcı geliyor.
Siz oğlunuzu koruyabiliyor musunuz? Bundan?
Bero'yu evet bayağı bir açıkçası korudum. Zaten artık o hani genç, artık 19 yaşına girdi yani sporcu.
Maşallah.
Pek sosyal medyaya düşkünlüğü yok. Hani bunu
Genç kızlara var abi çok.
<laughs> genç kızlara mı var dedin?
<laughs> Evet.
<chuckles>
Düşkünlüğü var mı? <laughs> Çapkın.
Yok ya, hiç öyle bir çocuk değil.
Tarkan bir geriye.
Gerçekten okulunda yani evet kız arkadaşı var. Yani öyle şeyliğimiz yok.
Paylaşıyor mu?
Yaramazlıklarımız yok.
Paylaşıyor musunuz illa?
Yaramazlıklarımız yok.
Paylaşıyor musunuz?
Ben Bero'yla çok arkadaş gibiyim. Tabii o da çok büyük bir acı yaşadı ve ikimiz sonra daha çok.
Birbirimize dayanışma yaptınız.
Aynen.
Biz eskiden kıskanırdı ama evet.
Evet, hatırlıyorsun, çok kıskanıyordu. Pars'la çok kıskançlık durumu oluyordu aralarında. Pars değil, daha çok Bero kıskanıyordu büyük.
Böyle kıskanıyordu.
Evet, aynen öyle. Şimdi tabii durumlar farklı.
Daha farklı oldu. Büyüdü, büyüdü.
Büyüdü, çok olgun bir çocuk.
Evde bir en azından sizin bir dayanışma olarak bir erkek olarak da duruyor. Peki efendim
Evet, çok dedim ya, özellikle o durumdan sonra biz daha da çok birbirimize hani daha arkadaş gibiyiz. Babasıyla da iyi ama hani benimle daha böyle kanka durumu var.
Hani ben de seviyorum yani.
Sahip çıkıyor mu size? Sahip çıkıyor mu size?
Ya zaten öyle huyları var, içinden bir şey çıktı çocuğun, sormayın hiç. <laughs>
Çok kıskanıyor mu sizi?
Öyle mi?
Çok tatlı. Çok.
Sahip çıkıyor. Oo iyi.
Neyse çok fazla konuşmayayım.
<laughs>
Onun alanlarına girmeyeyim. Sonra beni şey yapmasın.
Oo, o kadar da korkutmuş ya. <laughs>
Biliyorsunuz küçüklüğünden beri ne fotoğraf çektirirdi, ne sizlere bir tek kelimesi yoktur.
Evet. Evet.
Hani o bizim ufak gibi değil de ufak.
Ağırdı o. Babasını çekmiş. <laughs>
Evet, evet, aynen öyle. Evet, ağır, gerçekten öyle. Pek hoşlanmıyordu. Şimdi de öyle. Bir yere gideceğiz yemeğe. Anne oraya basınlar geliyorlar mı falan bana soruyor mesela.
Hmm.
Yok oğlum gelmez oraya. Tamam o zaman gidelim. Öyle. Yurt dışında ben seninle daha rahat ediyorum diyor bana.
O şekilde oldu. Ha, bu şekilde yapıyor.
Hani o yurt dışında da bakıyorlar. Bak diyorum şimdi burada da bana bakıyorlar. Ondan sonra hani insanlar bakıyor ya işte.
Evet.
O zaman da diyor niye bakıyorlar şimdi?
Tarkan bir geri çeksene.
Biraz güzelim galiba. <laughs>
Peki efendim, tabii şimdi bunu da soracağız.
Biraz
Eşinizde bir problem, bir haberler çıktı.
Ya evet dün
Ne oldu?
Apar topar içeri alındı dedi.
ya esasında şu anda bunu konuşmanın yeri değil. Bana da esasında çok düşmez ama sizler de buradasınız.
Burada sizdeyiz.
Soruyorsunuz aynen.
Sizden duysak daha iyi olacak.
Haklısınız tabii. Dün işte benim de gözaltına alındı diye bir haberler çıkınca ben de mecburen tabii sosyal medya aracılığıyla şey yaptım hemen basından bir arkadaşıma sorayım.
Evet. Paylaşmanız lazım.
Sordum ne yapayım diye. Sen de hani olmadığını elden bir görüntü koymam. O herhalde durumu kesti ve düzeltti. İyi oldu. Konunun işe yaradı.
Sosyal medya işe yaradı yani. <laughs> Yaramıyordu, yaradı.
Aynen evet, işe yaradı. Tabii sizlerden birine de gönderip dağıtımı olurdu. Daha önce o şekilde olurdu. Dün öyle yaptım. İşe de yaradı. Dediğim gibi konunun benimle alakası yok. Uğur'un bir işiyle ilgili bir ifade vermesi gerekiyordu. Yurt dışında olduğu için ifadeyi veremediği için, zorunlu ifadeye düştüğü için de direkt ifadesini verdi. Sorun yok. Verdi ve ifadesini çıktı.
Ya çıktı. Yani bir sorun yok yani.
Evet evet. Bir sorun yok.
Tamam oldu. Aranızda da bir problem yok herhalde, değil mi?
Yok, hayır.
Her şey iyi, yolunda. İyi. Güzel, yolunda olsun. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ
Son
Çok teşekkür.
olun.
olarak şeyi soralım efendim. Duyum olarak biz de duyduk da birçok ünlü tabii emekli oldu bu EYT'den. Siz de oldunuz diye duydum.
Tarkan biraz
Süper soru <laughs> ve süper cevap geliyor. Ebru Şallı emekli oldu. <laughs> Gerçekten evet, şaka gibi.
Hayırlı olsun.
Bağlandı mı maaşınız?
Evet, maaşım bağlandı. Yani bağlanmaya
Tarkan bir geri gel.
Yok çok bekliyorlar, bekliyorlar.
başlayacak daha doğrusu. Yani bağlandı, gelecek.
Yani başvurdunuz, bağlanmadı.
Ha, EYT'li, şu mikrofonları tekrar söyleyeyim.
Hayır, hayır.
EYT'liydiniz, başvurdunuz.
Başvurdum ve emekli oldum.
Emekli oldunuz.
Oldum.
Oldunuz.
Emekli maaşınız ne kadar?
7 7500 galiba, evet, öyle bir şey.
Buçuk. 7500.
Ha. Ama bayramda bayram şeyi, bayram olmadan bayram ikramiyesi geldi.
Pardon, yani
Onu da buradan söyleyeyim.
Ne yaptınız o parayı?
Şu an harcamadım daha. <laughs>
<laughs> Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, ya böyle enteresan değil mi?
Emekliniz hayırlı olsun. Bir şey diyeceğim.
Böyle ilginç.
O zaman emekli oldunuz. Demek ki baksanıza emek. Bunu, ismi de yaşlılık aylığı.
Yaşlılık emekliliği.
Aylığı. Yaşlılık aylığı.
Ay, yaşlılık aylığı.
Evet, yaşlılık aynı.
Vallahi 45 yaşında daha yok ya.
Yaşlılık aylığı hak etmişsiniz.
Genciz ya. Daha buradayız. Durun. <laughs>
Evet, çok teşekkürler.
Ben
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
teşekkür ederim. Çok mersi.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.